10 yıl sonra 2020 yılını nasıl anımsayacaksınız? O günler geldiğinde ve geriye doğru baktığınızda 2020 yılında COVID-19, pandemi, korona yaşandığı akla gelecek. Korona günlerinde hepimiz bir şeyler yaptık. Kitap okuduk, online seminerlere katıldık, bir de zorunlu olan maskeleri taktık. Peki bu tarihi günleri anımsatacak bir hatıra objenizin olmasını ister miydiniz? Bu bayram için Antonina Turizm unutulmayacak bir bayram hediyeliği hazırladı. Çok özel tasarlanmış ve koleksiyon değeri bir maske. Sanatçı Balkan Naci İslimyeli'nin eserlerini şık ve özel tasarlanmış maskeye taşıdık. Bu maskeler sınırlı sayıda üretildi ve maske gelirlerinin bir bölümünü pandemi nedeniyle işsiz kalmış müzisyenler için İstanbul Filarmoni Derneği'nde oluşturulan bir fona aktarılacak. Haydi siz de bu maskelerden alın ve işsiz kalan müzisyenlere destek olun.